Evet, bizim prenses geldi. Yine doyamıyor. Yeni saçlar. Ne hal? <laughs>
Ben yine kaynaklarımı değiştirdim. <laughs> Çünkü sabit duramıyorum hiçbir şekilde.
Modayla uğraşan tabii ki.
Evet. <laughs> Tarzım değiştikçe saçlarımı da değiştirmek istiyorum.
<laughs> Trinity.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Ha? Matrix tarzı.
Bu sefer saçlarımı birazcık koyulttuk. Ve çok hoşuma gitti. Tam kış rengi bence.
Evet.
Ve farklı bir kaynak taktık bu sefer.
Hı.
İnanılmaz rahat, inanılmaz ince ve gerçekten kafamda kaynak olduğunu hissetmiyorum.
Ama sen daha önce de inanılmaz rahat diyordun.
Evet.
Şimdi
<laughs> Ben her defasında sürekli daha çok övmeye devam edeceğim. Çünkü her defasında yeni bir sürprizle karşılaşıyorum ve her defasında daha çok mutlu oluyorum.
evet çünkü ben her defasında daha ince ve daha farklı bir tasarımla seni sürprizle karşılaştırıyorum.
Ya gelişmeler bitmiyor.
Aynen.
Sürekli sürekli level atlıyoruz. <laughs> O yüzden çok mutluyum şu an.
Evet, şimdi ne oldu? Daha ince.
Daha ince, kesinlikle hiçbir şey hissetmiyorum. Yani zaten sürekli sorular da geliyor.
Evet.
İşte belli oluyor mu, olmuyor mu? Daha önce de aynı şekilde kaynaklarım belli olmuyordu. Çünkü bu medikal bir kaynak.
Hı hı.
Saçlarınıza tokayla bir şeyler tutturmuyorlar. Kesinlikle bunu yapmayın. <laughs> Kaçın oradan.
Evet.
Yine aynı şekilde ama daha da ince. Her defasında daha çok şaşırıyorum yani. Süper, çok heyecanlıyım şu anda.
Hı. Evet.
Oh. <laughs>
<laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz. Güle güle kullan. Bye.